Çok az kaldı. Kardeşini bulacaksın, sabret.
İkimiz de kendi küremize hapsolmuş gibiyiz değil mi? Ben kendi küremden çıkıp sana varamıyorum. Sen de kendi küreni kırıp beni bulamıyorsun belli ki. Ya da gerçekten arıyor musun ki beni?
Seni aramayı hiç bırakmadım ki kardeşim. Hiç bırakmadım. Yakındır. Sonunda seni bulacağım. Bulacağım.
Babanız Erniko'nun katili Ali Hüroğlu'ndan başkası değil.
Lan oğlum saçmalama Vedat. Bu Uygar itinin ipiyle kuyuya inilir mi lan? Ali Hoca'yı bana öldürtecek Sevda için yalancı sahtekar.
Hı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baba,
Oh oğlum.
biz sana mantı yaptık biliyor musun?
Mantı mı? En sevdiğim yemek.
Biliyorum, annem söyledi. Hatta hamurunu da ben yaptım.
Öyle mi? O zaman bu yediğim en güzel mantı olacak. Bu ellerle yaptıysan.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Annem Alican'ı özlemişti, ben de davet ettim.
İyi yapmışsın.
E hadi, hadi sofraya.
Hadi bakalım gel. Atla.
Sen gelmesen gelene kadar bekleyecektik biliyor musun baba? Çünkü aileler hep birlikte yemek yer. Biz de aileyiz değil mi baba?
Evet oğlum. Tabii ki aileyiz.
Ama gene de sen bu birlikte yemek olayına pek alışma Alicancığım. Çünkü malum babanın işinin ne zaman çıkacağı belli olmuyor.
Hadi sen yemeğini ye. Soğutacaksın.
Tabağını alabilir miyim?
Daha iyi misin?
Ya ne bileyim. Öyle tuhaf bir duygu ki. Bir anda bütün hayatın değişiyor gibi.
Değişen bir şey yok Zeynep. Sen hala aynı Zeynep'sin. Baban da seni hala çok seven, gözünden bile sakınan aynı baban.
Öyle de bütün ömrü boyunca bana yalan söyledi. İnsan sevdiğine yalan söyler mi?
Bazen tam da sevdiğin için yalan söylemek zorunda kalırsın Zeynep. Sevdiğini korumak için.
İyi akşamlar.
Abla? Bir şey mi oldu?
Bak şimdi. Ben bu akşam Kurt Bey'in evine gireceğim. Sinan Zeynep'in morali bozuk gibi şeylerden bahsediyordu. Onu bahane edip bir şekilde eve gireceğim. Sen gündüz demiştin ya Zeynep'in birazcık morali bozuk diye. Ben de bir gelip görmek istedim. Belki dertleşiriz, konuşuruz. İçeri girdikten sonra planladığımız gibi sana haber vereceğim. Söylediğin şeyi yapacağım. Sen de gizlice eve gireceksin.
Baba, güzel yapamamış mıyım yoksa?
Hayır. Olur mu öyle şey? Çok güzel. Hmm. Ellerine sağlık.
Sanırım birinden çok önemli bir telefon bekliyorsun.
İşte o konsere seçilmemek canımı sıktı. Sinan da biraz abartmış anlayacağın Sevda abla. Onun dışında her şey yolunda.
İyi iyi güzel. Her şey yolundaysa sıkıntı yok. En azından seni görmüş oldum.
Heh, Sevda Hanım merhaba.
E, merhaba. Merhaba, iyi akşamlar. Ben kardeşimi ziyarete geleyim dedim.
İyi yapmışsınız.
Yok değil mi bir sıkıntısı? İyi çalışıyor yani.
Merak etmeyin, sizi mahcup etmiyor.
İyi, güzel.
Ee, siz keyfinize bakın, ben odama geçeceğim.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım beyefendi, pijamalarını giy. Biz babanla sofrayı toplayıp seni yatırmaya geleceğiz.
Anne, beş dakikada.
İyi tamam. Ama o beş dakika on dakika olmayacak, bak baştan söylüyorum.
Evdeyim.
Çıkacak mısın yine?
Evet. Gitmem gerek.
Sevda ablanın yanına mı gidiyorsun yine? Hep bizi bırakıp ona gidiyorsun zaten.
Alican. Oğlum nereden çıkıyor bunlar? İşim var. Gitmem gerek. Gidiyorum. Ama ben seni böyle görünce çok üzülüyorum.
Bana ne? Ben de üzülüyorum.
Bak. İşim çok önemli. Yoksa seni bırakıp gider miyim ben? Bak. Oğlum. Bir gün sana her şeyi anlatacağım. Sen de anlayacaksın. Tamam mı?
Oğlunu buraya getirince bu kızdan vazgeçecek sandın. Ama bak görüyorsun, ne yapsan fayda etmeyecek. Anla artık kızım.